Bu cumartesi sabahı 6 tane hoca kardeşimiz, çok kıymetli hoca kardeşlerimiz ziyarete geldiler beni. Onlar da çok iyi okuyucuymuş. Yani Kur'an-ı Azimüşşan çok iyi okuyorlarmış. Bu Derviş hocamızın da biliyorsunuz FM TV'de işte Mülk suresini, Yasin suresini, şimdi Rahman suresi okundu değil mi bu hafta? TV'de zaten biliyorsunuz, takip ediyorsunuzdur. Sureler okuyor. Hakikaten geçen bir okunmuş olduğu ayetlerle Rahman suresine gönderdiler arkadaşlarımız. Orada şu ifade kullanılıyor şimdi. Diyorlar ki işte maşallah filan, çok tesirli filan. Ben de şu ifadeyi kullandım. Gerçekten derviş hocamız dilden okumaz, gönülden okur. Gönülden okuduğu için de tesiri yüksek olur. O yüzden elhamdülillah öyle bir zaman gelecek ki Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar yani Kur'an okuyucular diliyle okuyacak, kalbe inmeyecek. Allah muhafaza etsin. Düşünsene. Kalpte yok ama diliyle okuyor. Şimdi derviş hocamız da gönülden okuyor. Gönülden okuyunca hakikaten gönüllere tesir ediyor. İnsan mutlu oluyor, lezzet alıyor. Dinlediği zaman haz duyuyor elhamdülillah. O yüzden Rabbim inşallah bu gönülden dinleme kabiliyetimizi artırsın inşallah. Gönülden okuma kabiliyetimizi artırsın. Düşünsene herkesin evladı bu Kur'an-ı Azimüşşan okuması lazım. Okumalı bu Kur'an-ı Azimüşşan. Hem de nice tatlı sesleri vardır. Güzel sesleri vardır. Zaten biliyorsunuz usuldür yani. Bu sesle alakalı mücadele veren, sesle alakalı çalışma yapan bütün hocaların ortak kararıdır. Asla çirkin ses yoktur. Asla. Çirkin ses asla yoktur. Çalışılmamış ses vardır. Çalışmadığı için, eğitimini almadığı için, ilgilenmediği için sesi çirkin ifadesi kullanılıyor. Yoksa asla. Yani her ses çalışılır. Çünkü o ses Allah'ın vermiş olduğu bir nimet, Allah'ın bir ikramı. Sen hiç bu sesi değerlendirdin mi ya? Ya bu sesin sana nereden geldiğini, nasıl geldiğini hiç inceledin mi? Ya o yüzden Mevla Teala'nın büyük bir nimeti, çok büyük bir nimet. İnsan çalışmadığı takdirde, sesle alakalı mücadele vermediği takdirde o yüzden dolayı sesim çirkin ifadesini kullanma durumuna geçiyor. Yoksa çirkin ses olmaz. Bütün sesler mükemmeldir. Ama çalıştırırsan, çalışırsan, eğitirsen, sesini gerçekten güzel kullanmayı becerirsen, bunun derslerini, eğitimini alırsan o zaman zaten. İşte o yüzden herkes Evet, çocuklarının bu şekilde yetişmesiyle alakalı ne yapması lazım? Düşünsene, evladın evdesin, evladın sana aşır okuyor. Evet. Ya, mest olursun be. Mest olursun. Dedim ya demin, bir de sesi güzel çalıştırılırsa erirsin ya. O yüzden dolayı Rabbim inşallah bizlere, evlatlarımıza inşallah okuma kabiliyetini, özellikle gönülden okuma kabiliyetini ikram etsin, ihsan etsin diyorum inşallah. Derviş hocamız da gerçekten bu konuda maşallah diyorum, okur. Sami hocamız var bizim. O da çok iyi okur. Biliyorsunuz Sami Hoca. FM TV'den tanırsınız kendisini. Çok iyi okur yani. Hakikaten böyle titretir. O titretme de önemli bir çalışmadır yani. O da Allah'ın büyük bir ikramıdır, büyük bir vergisidir. İşte gönülden dinleme. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le alakalı biliyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh olmak üzere, İbn-i Mesud radıyallahu anh olmak üzere onlara hep Efendimiz okuyun, dinleyeyim derdi yani. Yani Efendimiz hep ben okuyayım demiyordu. Dikkat edin. Hatta İbn-i Mesud radıyallahu anh veya Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh onlar da çok hoş okurlarmış. Yani kendini güzel yetiştirmişler yani tabiri caizse. Efendimiz'e derlermiş ki ya Resulallah Kur'an-ı Azimüşşan sana indi. Sen oku biz dinleyelim dermiş. Efendimiz buyurmuş ki ben Kur'an dinlemeyi severim. Yani Kur'an dinlemeyi sevmek bile Peygamberimizin bir sünneti ya. Düşünsene. Kur'an dinlemeyi seveceksin ya. Kur'an güzel. Allah'ımızın kelamı. Sonrasında İbn-i Mesud radıyallahu anh Nisa suresini okumaya başlamış. Burası çok önemli. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا ayet-i kerimesi geldiğinde diyor bir baktım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor gözleri diyor tomurcuk tomurcuk akıyordu diyor. Resulullah'ın gözleri tomurcuk tomurcuk akıyordu diyor. Ya ağlıyormuş Efendimiz. Buradan şunu söylemek için söyledim. Allah bize bir de okunan ayetlerin manasını, Kur'an'ın manasını, o kelamın, Kur'an-ı Azimüşşan, Allah'ımızın kelamı olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın manasını da anlamayı nasip eylesin. Ya düşünebiliyor musun? Ya bak Efendimiz manayı anlayınca ne yapıyor? Mana gözlerini akıtıyor. Ağlıyor Efendimiz. Yeter buyurmuş Efendimiz, yeter. Niye? Çünkü bu ayet-i kerimede Mevla Teala buyuruyor ki, çok önemli arkadaşlar.
Geçmiş ümmetlere şahit getirilecek. Geçmiş ümmetlere. Bizler geçmiş ümmetlerin peygamberlerine şahitlik yapacağız. Diyeceğiz ki ya Rabbi bu peygamberler vazifesini yapmıştır. Nereden biliyorsun peki bu peygamberler vazifesini yapmış? Nereden biliyorsun? Ya Rabbi sen Kur'an-ı Azimüşşan'da öyle buyuruyorsun. Onlar kıymetlidir, onlar değerlidir, onlar vazifelerini yapmışlardır, onlar salihlerdendir. Öyle buyurduğun için biz Kur'an-ı Azimüşşan'da senin kelamından bildiğimiz için daha önceki peygamberler vazifesini yerine getirdiklerini bildiğimizden dolayı şahidiz ya Rabbi. Senin kelamından dolayı şahidiz ya Rabbi. Ne güzel şehadet değil mi? Allah'ımızın kelamından dolayı şehadet. Biz belki o peygamberleri görmedik, eski peygamberleri görmedik ama eski peygamberlerin gerçekten vazifelerini hakkıyla yaptığına dair neyimiz var? Garantimiz var. Nereden garantimiz var? Çünkü Allah'ımız buyuruyor. Allah'ımız buyuruyorsa o öyledir, bitmiştir. Acabası olmayan, hatta biz görseydik o kadar garanti veremezdik yani. Ama Allah'ımızın kelamı olunca olay bitmiştir. O yüzden dolayı daha önceki peygamberlere ve ümmetlere siz şahit getireceksiniz. Yani bizler şahit getireceğiz. Evet. İnşallah o şehadeti de yakalamak önemli. Sonra sen de ya Muhammed ümmetine şahit olarak getireceksin. Şimdi Efendimiz bu ümmetine şahit olarak getirileceksin ifadesinde ağlıyor. Niçin? Ya olayı bir şekillendirmek istiyorum. En sevdiğiniz kim? Mesela en sevdiğiniz kim sizin yani? İşte bazı insanın en sevdiği ne olur? Annesi olur, babası olur, evladı olur, hanımı olur ve çoğaltabilirsiniz. Kardeşi olur veya bir dostu vardır. En sevdiği. İşte en sevdiğim birisi ahirete geldi. Ahirette de muamele şu. Sen o sevdiğin hakkında şahitlik yapacaksın. Ve yapmış olduğun şahitlik de ne yapılacak? Kabul edilecek. Ama o sevdiğinde namazları kılmıyor. İbadetleri yapmıyor. İmanı var mı yok mu belli değil. Sen şimdi ona nasıl şahitlik yapacaksın? İyi desen Allah'ın huzurunda yalan mı söyleyeceksin? Kötü desen senin yapmış olduğun bu şehadetin karşılığında evladın, hanımın, annen, baban, kardeşin, dostların, ahbapların, sevdiklerin şahitlik karşısında Allah muhafaza etsin belki de cehenneme atılacak. Şimdi söyle bakalım ne diyeceksin yani? Ya işte ben derim ki atsınlar. Öyle diyorsun ama o zaman demek sende sevgi yok demek.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize karşı düşkünlüğü bizim en sevdiğimize karşı olan düşkünlüğümüzden çok daha fazla. 7 kat daha fazla derler. Ama ben onu öyle kabul etmiyorum. Biz çünkü sevgiyi bilmiyoruz. Biz sevgiyi anlamıyoruz. Yani. Bizim sevgi olayımız tamamen menfaatlere dayalı sevgiler. Eğer bize iyilikle bulunuyorlarsa, arkamızı sıvazlıyorlarsa bizden iyisi yok. Onlardan da iyisi yok. Yoksa öyle kalkıp da ayağımızın altına bir iğne batıracaklar veya bizi rahatsız edecek bir hareket yapacaklar veya işte biraz parayı göstermeyecekler, bilmem ne yapmayacaklar. Abi bir dakika, tak, menfaat bitti, tak iş biter. Biz onları sevgi zannediyoruz. Yani menfaat sevgisini biz hakiki sevgi zannediyoruz yani. Bu menfaat sevgisi yani. Menfaati bitti mi olay ne yapar? Tak biter. Tamamen menfaat. Yani bütün sistem, Allah muhafaza etsin. Bütün beyin hele hele bu zamanda, ya bu zamanda hele annesine karşı olsun, babasına karşı olsun, çocuklarına karşı olsun, ailesine karşı. Bu zamanda tamamen menfaat üzere kurulmuş bir sistem var yani. Ve o tarafa yönlendiriliyor herkes yani. Benim senden menfaatim yoksa senden niye arkadaşlık yapacağım ki? İş burada yani. İş buraya gelmiş yani. Ya Allah için birbirini sevmek, Allah için birbirine karşı sahip çıkmak, Allah için gerçekten kenetlenmeyi bilmek, Allah hiç menfaatsiz bir dostluk kurmak, menfaatsiz bir arkadaşlık kurmak, menfaatsiz gerçekten beraber birbirimizi yürümeyi, hakkı öğretmek, menfaatsiz birbirimize karşı gerçekten Allah'ın rızasına uygun şekilde istikametini yapmak, göstermek. Nerede kardeşim, nerede? İnşallah Allah'ım ikram etsin.